Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Türkiye'de her bakımdan felaket riski altında olan bir ülke olduğunu belirtti. Toplantı öncesi basın mensuplarına açıklamalarda bulunan TBMM Başkanı Numan Kurtulmuş, ne yazık ki 8-10 Temmuz tarihleri arasında yaşadığımız bir sel, bir heyelan felaketinin ardından bu ziyareti yapmak mümkün oldu. Kurtulmuş, çok büyük bir felaketle karşı karşıya kalındı ama Allah'a şükür bir can kaybının olmaması bu anlamda bir tesellidir diye konuştu.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olduktan sonra Ordu ilimize ilk ziyaretimiz. Ne yazık ki 8-10 Temmuz tarihleri arasında yaşadığımız bir sel ve heyelan felaketinin arkasından bu ziyareti yapmak mümkün oldu. Öncelikle Ordu ilimize ve bütün bu bölgede yaşanan sel felaketi dolayısıyla bu felaketten zarar gören bütün yurttaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi ifade ediyorum. Tabii çok yoğun bir yağmurdu. Çok büyük bir felaketle karşı karşıya kalındı ama Allah'a çok şükür bir can kaybının olmaması bu anlamda bir tesellidir. Ve ayrıca başta valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz, kamu kurum ve kuruluşlarımızın tamamının çok ciddi bir koordinasyonla kısa süre içerisinde hemen duruma müdahale etmiş olmaları, sel felaketinden sonra ortaya çıkan zararların kısa süre içerisinde karşılanmasına, bunların telafi edilmesine vesile oldu. Ve büyük bir felaket maalesef yine izleri oldu ama büyük bir felaket geride kalmış oldu. Tekrar bütün Ordu halkına, bütün Ordulu hemşerilerimize, bu bölgedeki hemşerilerimize geçmiş olsun dileklerimi ifade ediyorum. Bu olaydan sonraki eşgüdüm içerisindeki müdahaleleri dolayısıyla başta valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere bütün kamu kurum ve kuruluşlarına teşekkürlerimizi ifade ediyorum. Bundan sonra maalesef Türkiye her bakımdan bir felaket risk altında olan bir ülke. Biz risklere karşı önceden hazırlıklı olmak zorundayız. Karadeniz, Doğu, özellikle Doğu Karadeniz için konuşacağımız konulardan birisi de malum her sene karşılaştığımız bu sel felaketleri. Bununla ilgili insani kayıpların en aza indirilmesi, bu felaketlerin sonuçlarının minimum seviyeye çekilebilmesi için insan eliyle ortaya koyulan mahsurlu yanlış uygulamaların da bir an evvel ortadan kaldırılması gerekiyor. Bunların en başında yanlış şehirleşmeler, dere yataklarına yapılan evler, konutlar, hatta iş yerleri, bunların tekrar gözden geçirilmesi ve bundan sonraki süreçlerde geliyorum diyen bu felaketlere karşı tedbirli olmak ve felaketler gelmeden evvel şehirlerimizin direncini artırmak mecburiyetindeyiz. Bu anlamda da yeni dönemde biliyorsunuz hükümet olarak da birinci önceliğimiz afetlere dirençli şehirleri oluşturmaktır.
Müsaadenizle çekiyoruz. Ben çekiyorum.